Jen?
I'm Kylie.
And I'm Trevor.
And right now we're about to do Flesh and Bone.
Flesh and Bone is the scene in the movie where zombies and cheerleaders team up.
Here we go. You're gonna start by stepping to the left and slicing your hand, and then slice them again as you step behind.
Sola basıp ellerine dilimler gibi yaparak başlayacak ve arkaya basarken tekrar dilimleme hareketini yapacaksın.
Then you're gonna step with your right, punch down, and come back together.
Sonra sağ adımını atarken yere yumruk atar gibi yap ve geri gel.
Step forward with your right, bringing your fist up, and then you're gonna ball change and bring them higher.
Sağ adımınla öne gel ve yumruklarını havaya kaldır. Sonra değiştir ve onları daha da yukarı kaldır.
Step up and over, around, bring your fist to your shoulder and rock it back.
Bir adım at ve etrafını dön. Yumruğunu omzuna getir ve geriye doğru salla.
Left, right, left.
Sol, sağ, sol.
Step with your right leg, and you're gonna punch.
Sağ ayağınla adımını at, yumruk ve sol ayağınla adımını at ve yumruk.
Step with your left leg and punch. Bring your fists together and then push them down.
Yumruklarını birleştir ve aşağı indir.
You're gonna step in twice.
İki kez adım atacaksın. Sağ, sağ.
Right, right, ball change.
Pozunu değiştir. Sağ, sol, hepsini topla.
Right, left, come back together. Lean to your left, and you're gonna bring your hands up as you go toe, heel, toe, heel.
Soluna eğil ve parmak ucu topuk, parmak ucu topuk yaparken kollarını topla, havaya kaldır.
Open your hands, slap, slap.
Kollarını aç ve ellerini tokatla.
Press forward, jump, forward, jump, right, left, right, left, and then stamp strong.
İleri git, zıpla, ileri git, zıpla. Sağ, sol, sağ, sol. Ve sonra güçlü bir duruş.
Let's give it a try with the music. Here we go.
Let's go.
That was the choreo for Flesh and Bone.
All right, guys, keep practicing.
And you can join the fight.
In Zombies 2!
In Zombies 2!